Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Standoff 2 oynuyoruz. Hadi bu arada arkadaşlar video başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet. Yükleniyor. Bekleyelim. Bağlanıyor. Evet. Neredeyse başardı. Neredeyse oldu diyor. Arkadaşlar bu yüklerini ben bu... Aa, tamam. Arkadaşlar bu açana kadar ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar sonunda açıldı. Gelin oyunumuza direkt oyna diyelim. Ne girelim? Müttefikler mi oynasak? Silahlama yarışı mı? Gelin bir ilk önce bir imha edin oynayalım. Seç. Arkadaşlar bak şimdi. Neyse direkt başlayalım yani. Durmadan. Durun, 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 durun. Lan niye iptal edildi lan bu? Tıkla tıkla tıkla. Tamam. Açılıyor şu an. Üf. Eğer uzun sürerse yine durdurmak zorunda kalacağım. Evet, tamam. Açılıyor. Province geldi. Province geldi. Province'de oynayacağız. Tamam, maç başlamamıştır. Bekleyelim. Benimki 5 saat 5 gün sonra açılıyor arkadaşlar. Ben burada da dur. Evet. Ani başlatmak için mi? Evet, kötü bir haberim var. Maç başlamış. Çık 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 çık. Ben başlayan maç sevmem. Yine silmek zorunda kalacağım. Bu ne ya? Oğlum bir... Ha, neyse bu sefer durduklatmayacağım. Neyse devam edeceğim. Bu oynayamadık şu oyunu ya. Bekleyelim. Oyna. Haydi. Tıkla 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 tıkla. Tamam. Sentone'yi tıkladım bakalım inşallah Sentone gelir. Böyle bir taktik var diyorlar. Sentone'yi tıklayınca bir sürü geliyormuş. Yani bütün haritalarda bu var. Türkiye. O Türkler. Aa, yine Province geldi. <laughs> Oğlum Province'de ne var oğlum? Neden hep Province geliyor? Bu arada Standoff'ta hileleri de göstereceğim. Ama hiç kimseye söylemeyin bak. Aramızda kalacak hileleri göstereceğim size. Evet, açılmasını bekliyorum. Terörist oldu ama ha başlamamış. Güzel. Gelin bir AKM alalım. Şuradan bütün hepsini seçelim. Tamamdır. Güzel de gelin oynayalım. O zaman adamlara flash atıyorum şöyle. Lan ne? Lan onu bizden sandım. Bize benziyor. Bizimkine, bizim karaktere benziyor. Şunu alacağım.
Gelin devam edelim. Lan ne? Oğlum karşı takım iyi oynuyor he. Bunları yapmak biraz zor olacak. Beyazda beklemiş hocam. Yok oğlum, helal olsun. Cana bak. İki can ne oğlum? Yardım edin lan. İki can kaldım ben, tamam. Gelin şunu alalım. Bunu da alalım. Tamam, hadi gidelim. Ne bakıyorsun lan? Amigos. Şege şege şege. Aa, bomba bana gelmiş direkt. A'ya gideceğim ben. Ana Province değişmiş mi? Bana mı öyle geliyor? Hep Santone oynadığım için Province değiştim. Arkadaşlar. Standoff oynayanlara söyleyeyim. Evet. Kuramam. Hayır. Ne? Amigos, ben sana hasar vereceğim arkadaşlar, saymamış oyun. Hay ben böyle işe tüküreyim. Ana. Oha. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Lan. Dur şurada adam akıllı. Ha. Ayaz. Onu. Adam benim ismime girmiş. Lan benim Ayaz 31 lan benim ismim. Kanalın adını Ayaz 31 yapmam. Oyundaki adım. İsmimi çalmışlar. İsmim çalınmış. Ne alayım? Pompalı alabiliyorum. Ne alayım ki ya? Şunu aldım gitti vallahi. Arkadaşlar şu anda resmen ben de bak oğlum sana birinin kafasına çıkınca gözükmüyordu. Ay ben böyle Ayaz git lan. Amigos şege şege. Amigos bir şege şege diyor, hemen ölüyorum. Oğlum pompalıyla neden oynuyorum bu oyunu ya? Pompalı. Oy. Oynuyormuşsun, tamam oyna. Şerefsiz oy 19 canla alıyor lan. Oy adam oha nasıl yapıyor lan onu? Oğlum o hile lan. Arap. Bu hangi ülke oğlum? Rusya herhalde, aynen Rus. Rus. Adama kokar Rus. Ana. Gökhan ana. Ana bu kuyuyu unuttuk, dur lan. Şu maç bitince size hileleri göstereceğim. Bu kuyuya bir şeyler atabiliyorsunuz. El bombalarını atabiliyorsunuz bu kuyuya. Göstereceğim onları. What the fuck? Adam ölmüyor birader. He?
Şuradan devam edelim. AK alacağım. Şu bütün silahları alacağım. Troll face. Oğlum sen oraya git bak şimdi ne yapıyorum. Alın. Evet gelin bir şu bombayı atmayı deneyelim. Province'de inşallah A'da hiç kimse yoktur. Gelin gidelim A'ya doğru. Ha yokmuş. A'ya atıyorum. Bak. Hazır mısın? Görüyor musun? Bak içine attım şu an. Bana hasar veremiyor. Silah. Onu. Onu. Aha silah da atamıyoruz ama. Şunu atayım. Bak geri püskürtüyor. Şöyle. Lan ne silah oyunmuş çok kötü. Arkadaşlar gelin biz hileleri deneyelim. Standoff'ta size hileleri göstereyim. Oyundan çıkalım. Standoff'taki hileleri göstereceğim size. Hilelerde sınırsız mermi var. Sınırsız el bombası, süper jump var. Yani yüksek atlama Türkçe'de. Bir sürü şey var. Canınızı ayarlayabiliyorsunuz. Mesela sınırsız can 999.000 999.000 can yapabiliyorsunuz. Böyle arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. İki takımı açabiliyorsunuz. Bak mesela seçtiniz ya, kendiniz belirliyorsunuz. Nasıl yapacağınızı için özel lobi oluşturun. Lobi oluştur diyorsunuz. Şuradakine şuna tıklıyorsunuz ve burada bir sürü takım seçimini sıfırla. Burada da arkadaşlar ısınma sorununu ayarlıyorsunuz. Burada da tur uzunluğunu ayarlıyorsunuz. Yani burada bunu tur uzunluğu. Dur la. Bunu arkadaşlar 1 yapın. Tur hazırlık süresi. Bunu ayarlamıyorum. Bak tur sayısı 20, 30, 39 yapacaksınız. İşte geldik o değere. Şimdi bütün hileleri açayım ben. Hepsini açacağım. Bakın iki takımı da ayarlayabiliyorsunuz. Göstereyim. Şöyle. Burada da arkadaşlar maksimum para miktarını ayarlıyorsunuz. 999.000 yapacağım. Dur açma o takıma. Birilerinin gelmesini bekleyeyim mi? Dur lan troll yapacağım. Ana 990 dur lan 999.000 999.009 yaptım. Maksimum sağlık. İşte buraya geldik. 9 İşte böyle arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Ben arkadaşlarıma yapmayacağım ama rastgele insanlara yapacağım. Maksimum size orada 999.009 yaparsanız aç.
Bak burada da bütün silahları alabiliyorsunuz. Öbür iki takıma da iyi yani. Şunlardan hepsini alıyorsunuz. Yani terörist silahlarını da alabilirim artık. Uygula diyorum. Şimdi herkese açık yapıyorum. Arkadaşlar ben burada videoyu durduracağım. Birinin geldiğinde videoyu başlatacağım. Arkadaşlar aradan bayağı geçti ama hala hiç kimse gelmedi. Biraz daha bekleyeceğim. Aha geldi. Geldi Samsun. Aa Çınar'ı davet etti. Aha Çınar geliyor. Aa arkadaşlar troll. Başlat başlat başlat. Çınar gelmeden başlat. Arkadaşlar vallahi billahi şu anda oynuyoruz. Onunu satayım. Samsun geldi herhalde. Arkadaşlar vallahi billahi de şu o Tony de geldi. Arkadaşlar şimdi adamı öyle bir trolleyeceğim ki. Huy adam ağlayacak ağlayacak. Hatta oyundan çıkacak oyundan. Hadi hadi gelin şey yapalım hemen yüklensin. Adam ağlayacak resmen. Kendi takım terörle mücadele. Bakar mısınız arkadaşlar? Şuna bak. Şuna bak. Oha, KMR'yi bulamıyorum. Aha geldi, vallahi de geldi. Adam da oyuna girdi. Bok yedi adam. Bu oyuna girmeyecekti. Vallahi de bu oyuna girmeyecekti. Pişman edeceğim. Aha Çınar da geldi. Aha ikisini birden trolleyeceğim. Çınar benim takıma inşallah geçmez. Yes. Öldür hadi öldür gel. Öl ona. Çınar bana geçti. Maksimum Çınar bana geçti. Oha. Çınar bana geçti lan. Bu da ölmüyor. Ay vallahi. Allah'ım arkadaşlar öyle bir troll ki bu, öyle bir troll ki. Vallahi billahi de. Siz de deneyin vallahi birazcık açık tutun. Arkadaşlar ölmüyorum, ölmüyorum. Al lan, al, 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 al lan.
Allah'ım tövbe ya. Bir de oyundan çıkmıyor. Şuna bak, ölmüyor, ölmüyorum. Arkadaşlar böyle oyunun kartı çıktı, şuna bak. Ölmüyoruz, ölmüyoruz. Adam bize istediği kadar vursun. İstediği. İsterse uzay mekiğiyle vursun. Ölmüyoruz, ölmüyor, ölmüyor. Ay, ay ne güldüm. Ay arkadaşlar ya, bu hile videosu musunuz? Arkadaşlar vallahi aşırı güleceğim. Ben ne diyeyim ya? Ben kontroller. Joksop beta. Onu. Joksop gelmiş lan. Joksop beta ne oğlum? Ana. Kontrol. Ya oğlum ya hiçbir şey olmaz. Oo, parti partile partile hatta parti. Ay ben ne biliyorum ya. Şunlar. Oğlum adam istediğini yapsın. Ölmüyoruz ölmüyoruz. Çöz oğlum çöz, hiçbir şey yapamaz. Hile açtık, hile hile. Çöz oğlum çöz ya, hiçbir şey yapamaz, çöz.
Bomb has been defused.
Çınar ağlıyor şu anda. O Çınar değil lan. Şu Türk ağlıyor şu anda, ağlıyor ağlıyor. <laughs> Oyundan çıktı arkadaşlar. Neyse bu videomuzun da böyle bir sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın, seviyorum. Aha. Aha geri geldi lan. Ana. Ana. Neyse arkadaşlar böyle videomuzun da burada sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın, seviyorum. Bay bay.